Çocuklara sorduk. Vaktini iyi kullanabilsen sana kalan zamanda ne yapardın?
Genellikle sokak hayvanlarıyla ilgili çalışmalar yapardım.
Yaklaşık dört yıl önce piyanoya gidiyordum ama bıraktım. Piyano kursuna yeniden başlamak isterdim ve voleyboluma daha çok vakit ayırdım.
Daha fazla futbol oynardım yani.
Çocukların çoğu bu güzel niyetlerine vakit bulamamaktan yakınıyor. Yapılan araştırmalara göre ise çocuklar vakitlerinin çoğunu telefonda veya bilgisayarda geçiriyor, zamanlarını nasıl değerlendirmesi gerektiğini bilmiyor. Şimdi öğrenme zamanı. Onlara küçük yaşta zaman yönetimini öğretmek için kolları sıvadık ve Akıllı Saatler projesini başlattık. Akıllı zaman yönetimi ve akıllı biyolojik saat olmak üzere iki farklı konuda uzman akademisyenlerden yardım aldık. Çocuklar için zaman yönetimi neden önemli?
Çocuklar e, öncelikle duygusal varlıklar. E, zamanı henüz fark edememiş olabilirler. Ona birilerinin zaman yönetiminden söz etmesi çok mantıklı e, olur. Bunu genellikle biz işte hadi sen bak okula başlayacaksın e, gibi e, aile içinde bir psikolojik destek olarak onlara sunuyoruz. Ama okula başlayınca zamanını nasıl yönetecek? Bu yüzden akıllı bir şekilde zamanı yönetebilecekleri konusunda bilgilendirilmeleri gerektiğini düşünüyoruz. O yüzden böyle bir projeyle karşılarına çıkıp onları bildiren tarafta yer almak istedik.
Akıllı Saatler projesiyle neyi hedefliyoruz?
Biyolojik saat bizim sağlıklı olabilmemiz için, sağlığımızı en üst düzeyde devam ettirebilmemiz için vücudumuzun kendi ayarladığı bir saat. Bu proje çocuklarımıza ve gençlerimize sağlıklarını koruyabilmeleri için, daha üst düzeye çıkarabilmeleri için işte bu biyolojik saatlerini etkileyebilecek olası faktörler hakkında bilgi vermek ve onların nasıl daha sağlıklı olabileceklerini, biyolojik saatlerini hiç bozmadan, biyolojik saatlerini kendi sağlıkları için en iyi şekilde ayarlayacak şekilde nasıl davranabileceklerini anlatmak, birazcık onları bilgilendirmek amacıyla hazırlandı.
Saat ve Saat olarak İstanbul Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü işbirliği ile gerçekleştirdiğimiz Akıllı Saatler projesiyle İstanbul'da on ilçede, on okulda toplam bin beş yüz öğrenciye ve elli öğretmene eğitim verdik. Sence akıllı saat yönetimi zaman kullanımında sana nasıl bir fayda sağlayacak?
Günüm artık yirmi dört saat değil kırk sekiz saat olacak.
Daha fazla spor yapabileceğim.
Bence hobilerime daha çok zaman ayırabileceğim ve derslerim açısından da olumlu etkileyecek.
Bugün bin beş yüz çocuğa ulaştık. Yarın diğer çocukların da öğrenebilmesi için öğretmenlerine de eğitim desteği sağladık. Niyetimiz projeye katılan her öğrencinin zaman yönetimini öğrenmesi, böylelikle eğitim hayatını, spor hayatını ve aile arkadaş dengesini kurabilmesi. Sırada ne mi var? Projeye katılan çocuklar arasından seçilen öğrencilere bir yıllık eğitim spor bursu vermek ve başarılarını desteklemek. Niyetimiz zamandan kazandırmak.